Planı yapıp kazanç sağlayabilecek bir yapı. Bu kazanç sağladıkça bu tip şeylere paranız oldukça söz sahibi olursunuz.
Nasıl olur? En kötü ihtimalle muhtarımın adına proje yazar.
Tabii tabii.
Muhtarlık başvurur. Onlara biz şey oluruz. Şimdi bize verilen bütçe çok düşük.
Çok kısıtlı.
Evet. Hani 10 bin, 15 bin, 20 bin euro en fazla harcanacak proje başına geçemiyor bir projeye bizim doğrudan vereceğimiz para. Ama bireysel projelere 500 bin euroya kadar veriyor.
Hani 380 bin lira falan.
Bizim burada bu bizim projemize, strateji planımıza uygundur diye referans mektubu verdiğimizde artı 10 puan. Hem
Kesmemek lazım.
Evet.
Sürgünlerini kesmek lazım belki de. Tazelesin hani
Tabii.
orman onun eğitimini veriyor zaten.
sürgünleri.
Veriyor, veriyor. Ona göre bilgilendirip ona göre söylüyor. Tabii çoğumuz da nerede? En kolay dalından kır yapılıyor. O da sürüyor. O da sıkıntı olmuyor fazla. Ama kepçeyi sokup da hadi köküyle bir alayım dediğinde bitti.
Bitti aynen.
Ondan sonra bitti. O zaman bu şekilde ama hakikaten ustalık şeyi çok olanmış. İnecek gibi değil mi?
Dikkat et hocam. Tehlikeli.
Güzel.
Evet, evet, evet. Çıkın. Ve buranın sahibi var ya, kaç yaşındaydı?
Ben kemere işlemelerden anlaşılıyor zaten.
Diyeceğim, yürü, yürü, yürü. Tabii. Şimdi haydi de şurada bir salep çiçek açmış.
Düz yapıp geç.
Ha.
Değil mi? O kadar güzel ki.
O soru.
O göçtü değmene. Onun devamından onu değmene gidiyorsun. Anne, şuradaki borumuzda bir patlak olabilir.
Boru falan patlamış.
Büyük ihtimalle. Onu boruyu da bulamadık. Şurayı açazdık, onu da bulamadık. Su tam ters yerden geliyor. Dedik ki baharda bari yapalım, kışın uğraşmayalım dedik. Öyle kaldı.
Yani.
Buradan böyle birinci şelale, ikinci şelale böyle çıkıyorsun. Orada.
Alt taraf zaten bu kadar dik değil.
Değil.
Kanyonun içinde.
Değil değil, o düz zaten. Yani o kadar kaygan ama sobaya girdiği zaman var ya, çıra gibi yanar. Yaşıken bile yanar.
Aa, değirmen.
Bak,
Ama değirmen taşları sağlam duruyor.
Sağlam, evet. Orijinal bir gözelim.
Çekebilirsin onu.
Bak bir de eğer belleyecekseniz ben size yer göstereceğim. Yukarıdan aşağı bir şeyler salıncaktan inmişler, almışlar onu. Şurası da arı yeri bak. Şu karşı korku var ya. Levent Hocam şurada dafne çalışması yapılmış. Bak bizim için de iyi oldu. Açmışlar bizi. Geldiğimiz oldu. Cüzdanımızdan. Şimdi ağır ağır gelebilirler mi?
İnmek isterseniz, inmek istemezseniz çıkartırsınız. Sıkıntı yok.
Orada bir de kirazımız olmuş. Zeytin ağacı bir de o zamandan dikilme kalma yani. Bir şeyler uğraştırıyordu bizi.
Orada mı okula ait?
Tabii tabii, burası okul. Şu arıları Şuraya kadar.
Şuraya kadar.
İleriki direğe kadar böyle bu şekilde geliyor buraya. Burada bak bir fırınımız vardı. Şurada. Okulun fırını. O zaman bizim zamanımızda bilmiyorum. Amerika'dan gelen.
Arkası kime ait? Şahsa mı ait?
Şahsı.
O nereden geliyor oraya? Giriyor.
Aşağıda girecek. Oradan girecek biraz. O ekmekleri falan pişirip burada özel ekmek de yenirdi. Derdi. Hepsi olurdu yani.
Yönelik defne alıma gelir diyor. Orada köydeki vatandaşlar hem bir gelir oluyor.
Hı hı.
Haftada işte 3 çuval, 5 çuval, 2 çuval, 1 çuval, hangisi herkesin baktığına göre bu da bir gelir. Yani bir çuvalı aşağı yukarı 700-800 bin lira ediyor, 800 lira ediyor. İşte 5 tane yapınca aşağı 5 bin lira para yapıyor ya da 4 bin lira para yapıyor. O da bir ayrı bir gelir köye. Ama tabii kesile kesile onlar kalmaz. Gel.
Bilinçli kesmek lazım.
Evet.
Hani budama mantığıyla gitmek lazım.
Evet.
Hani ne bulduysak yok edelim.
Yok etme mantığına değil tabii, doğru.